ve bizim dediğimiz olacak diye e, bir dayatmanın içine girdiler. Ve bugünkü sorunun ana temeli buradan kaynaklanıyor.
Peki, şimdi dayatmanın e, içine girdiler dediğiniz sonuç olarak aristokratlar dışındaki e, gruplar bu dayatmanın içine girmiş oluyor değil mi?
Tabii. O, o gruplar dağıldı tabii yıllarca sanayileşmenin de getirdiği e, gelişmeyle o aristokratlar kayboldu.
Evet. Peki, peki merak ediyorum bu e, Belçika'daki e, bu bölünme aşamasına gelme noktasına kadar olan süreçte e, Fransa'nın e, ağırlıklı olarak tabii Belçika'nın güneyi Fransa ile komşu, işte kuzey tarafı Hollanda ile komşu.
Hollanda ile komşu.
E, onların etkisi var mı? Yani bu ülkeler istiyorlar mı Belçika'nın bölünmesini yoksa tam tersi bir durum mu var?
Hayır, onların hiçbir etkisi yok bu, bu gelinen süreçte. Sadece bu e, yıllarca işte iki toplumun e, birbirine karşı bir, bir kafa tutması gibi bir şey. Yıllarca işte Frankofonlar zengin olmuş, önce öbürleri fakirmiş. Şimdi zenginlik el değiştirdi, onlar biraz daha zengin. Ama buradaki en büyük sorun, aralarındaki en büyük sorun Brüksel bölgesi. Çünkü Brüksel bölgesi toprak olarak Flaman toprakları içinde. Ama Brüksel'de yaşayan halkın yüzde doksanı Fransızca konuşuyor.
Ha.
Ve sorun buradan kaynaklanıyor. Zaten Brüksel olmasa Çekoslovakya'nın nasıl Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olduğu gibi Flaman ve Valonlar çoktan bölünürlerdi. Ama Brüksel'de anlaşamıyorlar. Flamanlar diyor ki toprak bizim, burası bizim olacak. Böyle de diyor ki yaşayan halk bizim ve burası bizim olacak. Ve sürtüşme oradan devam edip gidiyor. Ama işte aşama aşama önce bölgelere bölündü.
Peki şunu hesaplamıyorlar mı? Yani böyle bir durumda e, Brüksel Avrupa Birliği merkezi olarak kalmaya devam edebilir mi?
Ama zaten sorun oradan e, kaynaklanıyor. Avrupa Birliği'nin açıklaması oldu. Çok açık ve net bir şekilde. Eğer Belçika olmazsa biz Avrupa Birliği kurumlarını Brüksel'de bırakmayız, alırız diye. Eğer öyle bir şey olsa ki Avrupa Birliği orayı aynı Amerika'da olduğu gibi Washington District diyorlar ya, orayı Avrupa Birliği'nin sadece başkenti olarak Avrupa Birliği'ne bağlamış olsa hmm. belki sorun daha değişik bir şekilde çözülebilir. Ama Avrupa Birliği de kabul etmiyor Belçika'nın bölünmesine.
Evet. Dolayısıyla e, orada da yani aralarında ne kadar anlaşsalar da anlaşmasalar da sonuç olarak bölündükleri anda e, Belçika'nın Avrupa Birliği'ndeki özelliği yok oluyor ve dolayısıyla belki de muhtemelen Strasbourg'a gidebilir başkent.
Evet.
Çünkü parlamento orada olduğu için.
Tabii orada, orada bir çekişme var yıllardan beri Fransızlarla.
Çünkü para şeyde Almanya'da, Avrupa Merkez Bankası Almanya'da.
Tabii.
Urca Hanım bilir, Almanya parayı sever. <laughs> Onun için Merkez Bankası'nı Almanya aldı Frankfurt'a.
Evet. Hep öyle olmuştu değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Biz böyle bir arkadaşımızla Frankfurt'ta dolaşıyoruz. Dedim ki ya dedim bak farkında olmadığım bir şey var. Burada yüzlerce banka var. Şu dedim şehrin altından bir dozerlerle girmeye kalksan dünyayı satın alırsın.
Ya. Oo.
Çünkü bütün para orada <laughs> duruyor.
E, tabii. Tabii. Tabii.
Peki e, siz bir e, sonuç olarak Alman kökenli bir e, konuğumuz olarak e, Belçika'nın bu durumuna ne diyorsunuz? Yani hiç izlediniz mi? E, haberlerden de izlemişsinizdir gerçi ama.
Ee, ben Alman programları izliyorum ama bu durumdan haberdardım. Ye- Daha yeni öğreniyorum. Şöyle bakıyorum yani sanki iki şımarık çocuk birbiriyle kavga ediyorlar ve bu
Çok doğru bir tespit.
Çok güzel.
kavganın sonunda ikisi kaybedecekler gibi bir durum.
Tabii siz şimdi savaş geçirmiş bir ülkesiniz.
Yani çok anlamsız buluyorum.
Yani şeyin değerini biliyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii.
İki Almanya bölündü. Ee, hatta yani rivayet olur. Ben şeyi hatırlıyorum. Hans Dietrich Genscher Dışişleri Bakanı'ydı.
Ya.
Ee, bu işte tam e, duvar yıkıldı vesaire vesaire. Amerika, Almanya'nın e, birleşmesi konusundaki tüm engelleri kaldırmıştı ama Rusya şeyde diretiyordu.
Hmm.
Yani e, işte
Evet.
Hmm.
askerlerimiz orada olacak diye.
Hmm.
Rivayet odur ki bir gece içerisinde yirmi dört milyar mark keş para şeye gönderildi, e, Moskova'ya gönderildi.
Ha.
Genscher müthiş bir e, Dışişleri Bakanı'ydı.
Çok, evet.
İnanılmaz bir adamdı. E, yani resmen Doğu'nun o kısmını satın aldı diye söylenir.
Hmm.
Yani böyle bilmiyorum e, halkta bu konuşuyor mu ama biz gazeteciler biraz kulağa deliyiz. E, <laughs> onun için e, bu hep konuşulur. E, biliyorsunuz o değeri. Yani bölünmek ne demek.
Tabii onu biliyoruz.
E, evet.
Onu, onu senelerce yaşadık. O üzüntüyü yaşadık.
Şimdi Türkiye'yi de böyle bölmeye çalışıyorlar. Ee, ve inanın bu böl- Türkiye'yi bölmek isteyenlerin içinde bazı büyük Avrupa devletleri de var.
Evet.
Ee, bu arada e, bir konu böyle geçmişti ama ben ağzımdan o laf çıktı.
Hı hı.
Bu, bugün bunu e, tekrar etmekte sakınca görmüyorum. Biliyorsunuz Belçika resmen e, tescilli bir katili Fehriye Erdal'ı biliyorsunuz Sabancı cinayetinin baş sanıklarından.
Hı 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 hı.
E, bu katili Türkiye'ye iade etmedi ve sonunda kaçmasına göz yumdu.
Evet.
Bu bölünme olayları çıkınca ben dedim ki Allah'ın sopası yok. Yani e, Sait Bey, Belçika'da yaşıyorsunuz ama siz bir Türk politikacı olarak da biliyorsunuzdur. E, gerçekten inanılmaz bir olay. Teröre karşıyız diyorlar. E, bir katili orada barındırıyorlar. Peki bu hiç mi Belçikalı politikacılar arasında bir problem olmadı?
Tabii ki oldu. Tabii ki oluyor da yani. Bir de şu da var. Bizler orada Türk asıllı siyasetçiler olarak, olarak yani işlerimiz o kadar kolay değil. Mesela biz bu, bu geldiğimiz noktalara bugün Türk oylarıyla geldik. Türk toplumunun bize verdiği oyla. Ama biz bundan sonra daha daha ileri gitmek istiyorsak, daha yükselmek istiyorsak tabii ki diğer toplumlarında Belçikalılar olsun, Faslılar olsun, oradaki yaşayan diğer yabancı halklar olsun, onların da oylara bize ihtiyacı var. Onların da oylara ihtiyacımız var. Ama şu var, bugün gelen noktada Belçika'da bizi özellikle Türk asıllı siyasetçileri böyle sanki Belçika basınına, Belçika to- toplumuna böyle negatif göstermeye çalışıyorlar. İşte bizimle çok çok alakası olmayan konuları direkt, direkt bize soruyorlar ve ondan sonra onu manşet yapıp bizleri böyle Belçika'da değişik bir imaj yaratmaya çalışıyorlar. Çünkü ileri gitmemiz biraz nereden olsa engellenmeye çalışılıyor. Fehriye Erdal konusunda da e, Belçika Adalet Bakanı e, bu işle fazla ilgilenmedi yani daha doğrusu açıkçası. Üzerine gitmedi. Sonra kaçırıldı, işte ben değilim suçlu, İçişleri Bakanı'ydı suçlu. Yine Adalet Bakanı Frankofon, İçişleri Bakanı Flaman. Orada o çekişme yaşandı. Yok İçişleri Bakanı sorumluluğundaydı, yok Adalet Bakanı sorumluluğundaydı. O taşı ona attı, o taşı ona attı ama yani gelinen neticede noktada Fehriye Erdal kaçtı.
Kaçtı, evet. Bu arada değerli konuklarımız, Yediğiniz zaman midenizi yakmayacak ürünlerimiz var. E, Gayrettepe'deki ünlü opera pastanesinden geliyor bizim.
Canım.
Hmm,
E, yani
Aa, ne güzel.
çok güzel.
pazar sabahı bir yandan da keyifle bir şeyler yiyelim diye.
Ne güzel.
Ama ben diyorum ki şimdi politikadan biraz uzaklaşalım. Bu kadar güzel iki insanı ben tekrar o güzel sesleriyle e, ve musikileriyle baş başa bırakayım diyorum.
Evet. Canım. Tabii.
Buyurun,
Peki.
Peki.
sahne sizin.
Bakalım.
Buyurun.
Tabii, tabii.
Ayna çaktı yüzüne, şavkı vurdu gözüne. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenlere sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenlere sevdiğine versinler. Ακούσέ με, ακούσε, η αγάπη σου με λιώσε. Σ' ένα σου λέω αγαπώ, αν δεν στο πω δεν μπορώ. Σ' ένα σου λέω αγαπώ, αν δεν στο πω δεν μπορώ. Πάρε με, πάρε με, στην αγκαλιά σου μέσα πάρε με. Πάρε με, πάρε με, στην καρδιά σου μέσα πάρε με.
Yar mendili oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller almış yarini, ben yarime varamadım. Eller almış yarini, ben yarime varamadım. Versinler, versinler, sevenlere sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenlere sevdiğine versinler.